هذه المدرسة مدرسة يعني بتجري اختبارات للطلاب على مستوى الجمهورية، وهناك بعض الطلاب المتفوقين
Bu okul başarılı öğrenciler için, yani Türkiye çapında sınavlar yapıyor. Başarılı öğrenciler seçme okullara gidiyor. Sultan Abdülhamid'in kurduğu bu okulda onlardan biri, yani okulu o yaptırdı ama okuldaki kitapları yazan başkaları.
وأسسها يعني هو بنى المدرسة، لكن اللي بيكتب كتب في المدرسة آخر. كل اللي خلعوا خلعوا السلطان عبد الحميد ودمروا الدولة العثمانية وهدموها، اللي هم أصبحوا ضباط في خلعوا عبد الحميد كلهم نتاج مدارس،
Sultan Abdülhamid'i düşürüp Osmanlı'yı yıkan subayların hepsi, işte bu görmüş olduğunuz okul gibi olan Sultan Abdülhamid'in okullarının ürünleriydi. Ne yazık ki onları Berlin'e, Paris'e vesaire eğitime gönderiyordu.
وللأسف كان يرسلهم إلى برلين وإلى فرنسا للتعلم، فيجد إفساد أخلاقهم.
Orada kadın ve içkiyle bozulup geri geliyorlardı. Bugün de Türkiye Eğitim Bakanlığı aynı hatayı yapıyor.
واليوم وزارة التعليم تأخذ خيرة طلابها ترسلهم إلى أمريكا وبريطانيا
Hala en zeki Türk öğrencileri Amerika'ya, İngiltere'ye gönderiyor. Ta ki orada bozulsunlar, satın alınsınlar, öyle dönsünler.
يفسدوا ثم يعودون. وأيضا لجنة خيرة طلاب.
Aynı şekilde Amerikalı Fulbright Türkiye'nin en zekilerini seçiyor.
يا جماعة تركيا لا تحتاج أحد يتجسس عليها، لأن وزارة التعليم بتاخد الطلبة وترسلهم في أمريكا وترسلهم في هؤلاء أولادنا جندوهم في المخابرات وخلوهم يطلعوا يدمروا.
Arkadaşlar, Türkiye'nin dışarıdan casusla izlenmesine gerek yok. Çünkü Eğitim Bakanlığı en zeki çocukları seçip Amerika'ya gönderiyor. Bu çocuklarımızı alın istihbaratta çalıştırın. Türkiye'yi bunlarla yıkın diyor.
وأنت النهارده رئيس أردوغان من يقف ضده اليوم أحمد داوود خريج الجامعة الأمريكية
Bugün Erdoğan'ı düşürmeye çalışan en sert düşmanlar kimler? Ahmet Davutoğlu, Amerikan Üniversitesi, Boğaziçi mezunu. Eski Maliye Bakanı Ali Babacan, e, o da Fulbright ürünü.
وأيضا كان خارجية داوود في بيحاول إسقاط أردوغان، كان ماذا علي باباجان
O da bugün Erdoğan'ı düşürmek için çalışmıyor mu?
الأمريكية.
Aynı felaketleri harfiyen tekrar etmeye devam ediyoruz yani.
يعني نفس الكوارث نكررها حرفيا. مشاهدينا أن تكونوا.